Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Online maça çıkacağız arkadaşlar. Kanalımızdan Yusuf Özmen'in hesabındayız ki 3 tane epic futbolcuyu da kendisine çıkardık. Harika bir kadrosu var. 3213 kolektif güç ama daha da yükselebilir aslında. İkinci güçlendiricilere biz de basmadık. Epikleri çıkardık, öyle kaldı. Ve bu kadroyla bir maça çıkalım arkadaşlar. Neymar'ın bu kartını ben ofansif orta sahaya yerleştirdim. Şu anki Neymar paketinden olan kart. Messi'nin mesela diğer paket kartı var burada. Kenarda bu isimler var. Diyorum ki bir böyle dizilişte bir değişiklik yapsak mı? Bir maça böyle çıkalım. Bergkamp olmadı, GF'yi de alabiliriz. Şimdi böyle bir oynayalım. Rakibin dizilişine göre de belki değişiklikler yapabiliriz. Maçtaki roller diyelim. Duran top ayarlayalım. Cannavaro, Patrick Vieira. Denis Law nasıl? 94. Diyorum ki biz ön direğe Denis Law'ı getirelim. Bir de ön direkte bulunsun kendisi. Patrick Vieira olur da arkaya düşerse de Berbatov forvetimiz tamamlasın. 3 sinyal gücünde rakibimiz var. Ben mobil veriyle bağlandım. Umarız donma takılma olmaz arkadaşlar. Arkadaşımız da ikinci klasmana çıkmıştı. Umarız düşürmeyiz hemen ilk maçta. İkinci klasman tam böyle sınırındaydı kendisi. Yeni çıkmış da olabilir. Umarız düşürmeyiz. Form durumu bu şekilde. Bir rakibe bakalım. Aynı mıyız biz? Aynı gibiyiz. Diziliş aynı. Şöyle baktım. Herhangi bir değişiklik şimdilik yapmayalım. Bir oynayalım. Baktık birbirimizi kilitledik. Ufak tefek değişiklikler yapabiliriz. Rakibimiz bekledi. Acaba dizilişte değişiklikler mi yapıyor? Evet, o baktı aynıyız. Değişiklikler yaptı. Dosu ikiledi. Ofansif orta saha 4-2-2-2'ye geçti. Ben de şu an eFootball'da bu dizilişi kullanıyorum. Bu arada Denis Law var rakibimizde. Kadrosunu incelememiştim. Bomba şut Chiesa'sı da var. Bayağı epic futbolcusu bulunuyor. Griezmann Fransa paketini almış. Menajeri de o da uzun topla kontra. Birbirimize çok benziyoruz. Formaları kontrol etmedik. Benim takımı da bilmiyorum. Ve şu an siyah ekran geldi. Daha başlamadan arkadaşlar sorun yaşadık. Geç geldi. Umarız pek takılma olmaz. Biz Milan takımıyız. Rakibimiz Arjantin. Formalar ayırt edici. Berbatov'la başladık. Yukarı tarafı görsek. Şimdi Berbatov'a doğru. Berbatov, Berbatov, Berbatov. Hadi be Berbatov, vuramadı. Patrick Vieira, şu an top bizde. Denis Law'la ilk şutumuz sert vurdu. Offside'e düşmüş Denis Law. Ah Denis Law offside'de olmasaydı keşke. İlk yarı bitti. Dizilişte değişiklik yapalım. İstediğimiz oyunu oynayamadık ne yazık ki. Bir şut, sıfır şut.
Station today, please watch the screen for train departure times from all local major stations.
Bergkamp'ı şöyle yapalım. 3 forvete dönelim. Ofansif orta saha ikili yapalım şurayı. Merkezden gidelim. 3 forvete döndük. Sadece bir oyuncu değişikliği yaptık. Dizilişi değiştirdik. Pas iyi değil.
Muhammed Salah. Önünü kapatamadık. Kalecimiz çok iyi çıkardı Schmeichel. Efsane bir kaleci ama. Çok iyi çıkardı orada. Lionel Messi. Ya ters. Orada nasıl bir hata olduysa uzaklaştıramadı adamımız. Rakip gol sevinci yapıyor. 1-0. Çok büyük hata geldi. Şuraya bakın. 3 oyuncu birbirine girdi. Yerdekiler, kaleci Schmeichel. Az önce adamı övdük, burada golü yedi ama. Ya aslında belki kaleciyi bıraksalar savunmacılar rahat kontrol edebilirdi. Savunmacılar adamı bozdu. Siyah ekran. Şu siyah ekran geçecek mi? Evet. Şimdi bu maçı çevirmemiz lazım. Hücum düzeyini 1'e aldık. Çok geç geldi. Hadi Denis Law. Xabi Alonso. Pasımız. Bergkamp. Neymar orada ilk başta topu alamadı. Bir korkuttu. Ama sonrasında pası verdi. Boş kaleye Bergkamp'la attık. Ama bağlantıda sıkıntı var. Yani rakipten de olabilir, oyundan da olabilir, bizden de olabilir. Ama oyundan da olabilir. Çok siyah ekran hatası da veriyor.
The attendance for this match was 71,550.
Denis Law'ı da yorduk ama topu kazandı. Bergkamp'ın pası. Hadi Neymar. Ah be Neymar. Veremedi pası. Xabi Alonso. Berbatov zaman kaybetti topa vurma konusunda. Erkenden bastık ama Berbatov çok sağa doğru gitti. Güzel de şut çekemedi. Ceza sahası dışında orada müdahalemiz Thuram. Şimdi Bergkamp'a doğru. Yapma Berbatov. Gelmedi. Berbatov muydu o? Biraz daha hızlı olsaydı boş kaleye atacaktı. Olmadı. Dakika 75. Otomatik oyuncu değişikliği galiba açık değil. Biz bir oyuncu değişikliği yapalım. Ofansif orta sahaya bir isim alsak. Van der Vaart'ı çekelim. Sol ayaklı Van der Vaart kullanacak.
15, Neymar.
Girer girmez kullanıyor.
Coming on to replace him, number 10, Rafael van der Vaart.
Nasıl bakalım? Of, yanlış çizdik. Hadi Denis Law. Hadi Denis Law. Atamadı Denis Law. Biraz havadan gitti top. Savunma arkasına doğru Cannavaro. Patrick Vieira. Güzel paslaştık. Berbatov. İşte top ağlarda 2-1. Güzel paslaşmanın sonunda golümüzü bulduk. 1-0'dan geldik. Tiki taka paslarımızla ilerledik. Son adımı gördük Berbatov'u. Doğru adamı aradım ben de sürekli arkadaşlar. Ortadan biri koşsun diye bekledim. Geriye gelen forvet olan Berbatov gerilerden de geldi. Attı. Şimdi Bergkamp sen de koş. Bergkamp da ayağını istiyor. Denis Law'ın pası olmadı.
Şimdi pasımız. Denis Law adam tuttu çekti. Patrick Vieira uzaktan savunmaya çarptı. Son bir şans. Şöyle çizdim. Bir kafa vuruşu gol. 3 oldu. Artık maçı bitiren gol. 3-1. Bergkamp attı galiba. Ha, Denis Law atmış. Çok iyi vurdu. Kafayı çok iyi vurdu. Rakip umarım maçtan çıkma. Bir oyuncu derecelerine bakalım. O ekranı da görmek istiyordum. 3-1 kazandık. 1-0 öne geçti. Sonrasında maçı döndürdük. Yeni armada kazandık. 5 maç üst üste kazanmış olduk. 6 şut ama dizilişi değiştirmemiz de işimize yaradı. Van der Vaart oyuna girdi. Bayağı etkili oldu o da. Denis Bergkamp 7.5.
And we'd like to inform you now that the latest traffic information is currently being displayed on the screen.
Deniz 3 yeni transferimiz de ilk 3'te geri girmiş arkadaşlar. Bu nadir olan bir şey oluyor ama 3'ü de forvet olduğu için tabi istatistik yaptığından dolayı en başta Van der Vaart da oyuna girdi. Ne oynadı? Bayağı iyi oynadı. Neymar 6.5. Rakibimizde de Guardiola 7 golü ona mı yazdı acaba? Belki de ondan da olabilir. İkinci bir maçımıza çıkalım arkadaşlar ama ben bir dizilişte değişiklik yapayım. Şöyle yapalım. Bergkamp'ı GF oynatalım. GF olsun. Göbek'te Xabi Alonso kenarda vardı. Xabi Alonso olsun. Denis Law'ı merkeze alayım. Oradan koşsun sürekli. Fırsatçı golcü. Geriye gelen forvet Berbatov orada olsun. Bergkamp da burada olsun. Belki bomba şut çekme imkanımız olur. Bomba şut deneriz. 3 sinyal gücünde rakibimiz var. İlerleyedik. Az önceki maç gibi olmasa, biraz daha akıcı olsa. Rakibimiz geldi. Ramazan 685. 50 epikli bir şey diyordu değil mi? Orayı okuyamadım ben ama. Form durumu bu şekilde. Van Nistelrooy da o kadar iyi ki. Yeni oyuncularımıza biz dokunmayalım. Rakibimiz 5'li savunmayla geliyor. Çok sağlam savunması var. Osimhen'in bu kartı. Yüzlük Napoli kartı. Messi paketini almış ama Messi'yi kenarda tutuyor. Oliver Kahn kenarda çünkü kalede Schmeichel'ı var. Baya güzel bir kadro. Çok güçlü bir rakibe karşı oynayacağız. İşte oyuncularımız kendini bu maçta göstermesi lazım. Maça rakibimiz başlayacak. 50 Kepik Moika. Acaba anlamı ne? Ben de 50 epikli hesap falan zannettim. Hani satıyor belki rakip arkadaş diye. Şu şansı vermeyelim. Önünü kapattık. Korner. Bergkamp. O kadar değil. Şimdi soldaki adamımıza doğru. Denis Law. Sert yerden pas. Hadi Xabi Alonso. Xabi Alonso top ağlarda. Kontraya çok iyi kalktık. <laughs> Zorladık zorladık. Bir an topu da kaybettik ama yine kapınca arkadaşlar çok kalabalıktık. Bu ataktan golü bulmamız iyi oldu.
Orada Maldini. Hadi Bergkamp, Denis Law'ı gördük. Denis Law'ın şutu kaleci çıkardı. Ben yer diye düşünmüştüm ama yemedi. Rakip kaleci de çok iyi bir kaleci. 105'lik bir isimdi. 6 pasla çekelim. Neymar'la kullanacağız. Şöyle çizdik. Biraz alçak gitti ama. Bir kafa vuruşu kötü oldu. Biraz daha topu kaldırmamız lazımdı. Philipp Lahm. Bergkamp güzel döndü. Oraya değildi ama yine de top bizde. Çok uzaktan zor bir kafa. Of, boşa gitti adam. Neymar'ın pası Bergkamp'a doğru. Hadi Bergkamp. Bergkamp falsosu avuta attı. Çok net bir pozisyonda. Bunu atması gerekirdi ama. Hani bomba şutu devreye sokmadık. O kadar da girmeyelim dedim. Yerden yollayalım dedik ama yakın mesafe iyi çeviremedi. Şimdi hadi Philipp Lahm yetişmen lazım.
2 added minutes has been indicated.
Kalecimiz uzaklaştırdı. Bergkamp'ı görsek ilk yarının son anlarında. Aşırtma. Vay be, aşırtma yaptı. Az önce daha kolayını atamadı. Şimdi zorunu attı. Bergkamp iyi savunma arkasına kaçtı ve ilk yarının sonunda rahatlatan golümüzü kaydetti. Herhangi bir değişiklik yapalım mı? Geçen maç Van der Vaart'ı ben beğenmiştim. Adamı ödüllendirelim yine biz. Onu oyuna alalım. Geçen maç iyi oynadı çünkü. Bir daha oynatalım biz kendisine. İkinci yarıya biz başlıyoruz.
Number 7. Coming on to replace him is number 19, Messi.
Van der Vaart yerde, hakem devam dedi. Aldık.
Substitutions taking place.
Şimdi pasımız Denis Law'a doğru. Denis Law. Top ağlarda. Denis Law tabii çok <laughs> hızlı bir isim. Hızlanma değeri özellikle çok iyi. Savunma arkasına iyi kaçtı. Stoperden önce davrandı. Üçüncü golümüzü kaydetti. Van der Vaart Maradona'yı kapatsak. Şimdi aldık. Philipp Lahm. Hadi Van der Vaart. Geçmedi Denis Law'a. Xabi Alonso. Denis Law. Denis Law. Denis Law top ağlarda. 4-0'dan sonra ben de biraz modu düşürdüm. Hani vitesi düşürdük. 4-0'da bitirdik maçı. 1-2 öyle bir denememiz oldu ama çok tempoyu da arttırmak ben de şahsen istemedim artık. Kameralar Denis Law'ı gösteriyor. Maçın oyuncusu oldu. İyi oyuncular. Denis Law bayağı iyi. Bergkamp da etkili bir isim. Ben de Berbatov da vardı. Ama biraz daha keşke Berbatov biraz daha hızlı olsaydı. Boy falan iyi. Sıçrama zayıftı ama kafa vuruşları iyiydi sıçramaya nazaran.
To all me in wishing our birthday boy a very special birthday.
Uzun boylu, ayakları iyi olan bir isim ama birazcık ağır bir isim Berbatov. Oyun tarzı da geriye gelen forvet. 9 şutumuzun 5'i isabetli. Oyuncu dereceleri dediğimizde rakibimizde Beckenbauer 6, Cannavaro 6 derece. Bizde Denis Law 7.5 Xabi Alonso 7. Xabi Alonso'nun bu kartı da gerçekten çok iyi arkadaşlar. Hücuma da katkısı var. Savunmada da iyi. Duran top da kullanabiliyor. Pas da var. Her şey var adamda. Dennis Bergkamp, Berbatov yeni transferler hep yukarı sıralarda istatistik yaptıkları için. Futbolcularla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.